Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, 2014 Demos Fuarı'nın hazırlamış olduğu Kapı Fuarı'nda tüm ziyaretlerimiz devam ediyor. Birbirinden güzel standlar, birbirinden güzel ürünlerle sizlerin karşısında olmaya çalışıyoruz. Şu anda da sektöre daha yeni adım atan, daha bu sektörde adımlarını yeni yeni sıralayan Safart iç oda kapılarının önündeyiz. Sadece iç oda kapısı değil, proje bazlı ürünler de yapıyor Safart. Mutfak dolapları, banyo gibi bir evin gereksinimi olan neler varsa hepsini üretiyor. Çok fazla konuşmayın, belki yanlış bilgi veriyor olabilirim. Firma yetkilisi Emrah Bey yanımızda. Emrah Bey, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz röportajınız için.
İnşallah yanlış şeyler söylemedim Safart için.
Gayet bizi tanıyan bir firmaysınız siz de. Safart iç oda kapıları değil sadece. Mutfak dolabı, banyo dolapları, bunun yanında otel projeleri ve birçok genel anlamda inşaatlara girdiğimiz zaman kapılarını, mutfak dolaplarını konsept olarak vestiyerlerine kadar yapıp çıkan bir firmayız. Firmamız Kayseri Organize.
Yeni kuruldu.
Evet, yeni kuruldu. Kayseri Organize Bölge'de yeni kurulduk. Yani yeni derken bir yıl falan oluyor. Bu bizim ilk fuarımız, yurt içindeki ilk fuarımız. Gayet güzel geçiyor. İFM'de yapılan bu fuar açıkçası biraz daha etkili bekliyorduk. Yurt dışından daha çok bir tepki bekliyorduk ama biraz daha az geldi bize. Yani düşündüğümüzün altında geldi. Ama yine de biz etkili kişilerle görüştüğümüzü düşünüyoruz. Onun haricinde de vallahi sormak istediğiniz başka bir şey varsa.
Fuara hangi tür ürünlerle katıldınız Emrah Bey?
Biz birazcık şey yaptık, şöyle diyeyim. Kataloğumuzda olmayan ürünler, yeni çıkarttığımız ürünleri tanıtmaya geldik. Satıştan çok firmamızı tanıtmak amaçlı geldik. Bunun yanında tabii satışlarımız da oldu. Fakat dediğim gibi eğer ürünlerimiz görürlerse arkadaşlar da gelenlerin de tepkileri çok farklı. Yani olmayan ürünleri gösterdiğimizi düşünüyorum. O nedenle de memnun kaldı müşterilerimiz, gelen ziyaretçilerimiz. Değişik olduğunu söylüyorlar. Memnunlar yani.
Gerçekten baktığımız zaman çok farklı, çok değişik tarzda ürünleriniz var. İyi bir Ar-Ge çalışması yaptınız zannedersem bunlar için.
Yani fuara katılmayı biz 3 ay önceden planlamıştık ve bir ayını sadece Ar-Ge'ye ayırdık. Yaptığımız ürünlerin hepsi bitti. Güzelce de sergilediğimizi düşünüyorum. Yani talep edecek kişilere sunduk bu fuarla beraber.
Evet, biz başta Safart firmasının yeni bir firma olduğunu söyledik ama sizin ne kadar eski olduğunuzu söylemeye gerek yok zannedersem.
Teşekkür ederim.
Siz bu sektörde uzun zamandır varsınız zaten.
Uzun zamandır işte hem çelik kapı olsun, hem iç oda kapısı olsun, hem mutfak dolabı olsun. Bu şekilde bir birlikteliğimiz oldu diğer arkadaşlarımızla, diğer firmalarla. Epeydir bu işin içerisindeyiz, 2007'den beri. Profesyonel anlamda bu işleri yapmaya çalışıyoruz.
İşte geçmişten gelen background'umuzu kendi firmamızda da kullanarak daha iyi, daha güzel, daha sağlam adımlarla ilerlemeye çalışıyoruz. 2 yıllık bir firma olduk bugünle beraber. İlk fuarımız oldu. Emin adımlarla, sağlam adımlarla yavaş yavaş kulvarımızdaki insanları, arkadaşlarımızı asla rakip olarak görmüyoruz zaten. Onlar bizim arkadaşlarımız, dostlarımız. Bizi kaliteye götürecek rekabettir zaten. Biz rekabet etmekten asla korkmuyoruz. Bu şekilde ürünlerimizi yapmaya çalışıyoruz.
Peki bu fuarı 3 günlük bir değerlendirmeye alacak olursak yerli ve yabancı katılımcılar noktasında umduğunuzu buldunuz diyebilir miyiz?
Yerli ve yabancı katılımcılar anlamında illaki çok büyük bir tepki var. Fakat İstanbul'da olması kişilerin birçok insanda gezmeye geldiğini görüyoruz. Ama hani çok yoğun bir yurt dışından talep yok. Fakat şöyle söyleyebilirim, isteyen, yani işimize yarayacak insanların burada olduğunu gördük. Gerçekten alıcılar, yurt içinden olsun yurt dışından olsun, gerçekten bir şeyleri isteyen, talep eden insanlarla karşılaştık burada. Gayet de güzel geçiyor şimdilik. Yarın zaten son günümüz. Umarım bu 3 gün gibi geçer. Hareketle güzel bir şekilde bitiririz bu işi.
İnşallah diyoruz. Bizler de sizin gibi fuarlardan geri kalmıyoruz. Gerek yurt içinde gerek yurt dışında sizin sesiniz, soluğunuz, gözünüz, kulağınız olmaya çalışıyoruz. Birçok fuara katılıyoruz ve bu birbirinden güzel ürünleri tüm dünyaya tanıtmak için elimizden geleni yapıyoruz. Kapı Magazin dergisi için de söylemek istediğiniz birkaç şey varsa onları da alabiliriz tabii.
Tabii Kayseri'de oluşu Kapı Magazin dergisinin, birçok insan zaten sizi İstanbul firması sanıyor. Ama Kapı Magazin dergisi gerçekten bizi birçok yerde gitmediğimiz halde temsil eden bir dergi oldu. Yaptığınız işlerde zaten öncü olduğunuz çok belli. Sizin eşiniz benzeriniz yok zaten. Benzerleriniz olmaya çalışanlar var. Evet. Bu da zaten <laughs> evet, taklitleriniz de zaten sizi yücelten şeydir.
Taklitlerimiz olmaya çalışanlar diyorsunuz herhalde.
O nedenle size gerçekten emeklerinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bizi her ülkeye götürmeye çalışıyorsunuz. Yani biz bir şey vermeden siz kendiniz yapıyorsunuz açıkçası.
Bizler aslında sizden çok şey alıyoruz. Cesaret alıyoruz, destek alıyoruz, şevk alıyoruz ve o heyecanla da yola çıkıyoruz. Bu sektörün sözcüsü olmaya devam edeceğiz. Sizden aldığımız desteklerle, cesaretle inşallah. Bir başka fuarda, daha güzel yerlerde sizlerle buluşacağımıza ben inanıyorum. Bizim için söylediğiniz güzel sözlerden dolayı da çok teşekkür ediyorum Emrah Bey.
Hak etmediğiniz hiçbir şey söylemedim. Gerçekten emeğiniz büyük. Bundan sonra da birçok fuarda inşallah beraber olacağız. Emeğiniz, takdiri bizden olsun. Allah razı olsun diyorum. Başka da bir şey diyemem.
Çok sağ olun Emrah Bey bu sözlerin için. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle efendim.